Bismillahirrahmanirrahim. La tes'elu an eşyâe in tubde lekum tesu'kum. Yapmayın. Ne yaparsanız yapın. Ha, o zaman bakarayı kestirecekmiş reis. Peki. Soruyor musunuz? Okuyayım mı arkadaşım? Buyur.
Şimdi hocam e, anladığım kadarıyla hocam İslami ilimleri öğrenme yolunda bizim yani temelimiz Arapçayı iyi bir şekilde öğrenmek. Yani yalnız hocam işte bu öğrenme yolunda mesela biz bir, bir buçuk senedir Arapça görüyoruz. Hala çok zayıfız. Okulda belli başlı dersler var. E, bu kitapların yarısını bile okuyamadık. Hani tam bir şekilde programımız veya düzenimiz yok. Yani bu yolda ne tavsiye edersiniz? Nasıl bir yol izlemek?
Şimdi güzel arkadaşım, ben şöyle sana söyleyeyim. İslami ilimleri öğrenmeyi ikiye ayır. Bir, İslam'ı kültür olarak öğrenmek. İki, fakih olmak için, müfessir olmak için, muhaddis olmak için, yani şeriat erbabı olmak için İslam ilmi öğrenmek. Eğer birincisi ise, yani İslam'ı bir kültür olarak, bilgi olarak, sen bir şey daha üretmeyeceksin, üretilmişi öğreneceksin sadece, düzeyinde öğreneceksin, Arapça gerekmez. En temel eserlerin bile tercümesi var. Konferans dinleyerek de yeteri kadar alim olursun. Ama sen de yarın senden öğrenilecek düzeyde bir şeyler üreteceksen, o zaman senin de değirmen kurman lazım. Buğdayı sen üreteceksin. O zaman işte Arapça şart. Bizim ülkemizdeki <clears throat> fakülteler, Arap Dil Edebiyatı Fakültesi de dahil, büyük oranda Arap ülkelerindeki adı şeriat veya davet ya da başka bir isimle anılan fakültelerin büyük oranda bir bölümü Arapça öğretmezler. Üniversite Arapça veya herhangi bir dilin öğrenilme yeri maalesef değildir. Üniversiteler kendilerini bir bilimin, hangi bilim üzerine kuruluysa o bilimin anahtarlarını verecek kurum gibi görüyorlar. Bu sebeple bizim Eskilerimizin alim dediği kapasitede bir insan olmak için fakülteleri işte askerliği erteletecek, ailemizi ikna edecek, bir miktar resmi kimlik kazanacağımız kurumlar olarak kabul edebiliriz. Eğer mesela bir Mustafa Sabri olup Ezher'de Arapça e, Ezherlilere cevap verecek bir adam olmak istiyorsan, bu da e, çalışmalarının yüzde kırkını üniversiteden, yüzde altmışını da özelden yürüten adam olmak demektir. Siz üniversiteyi, ilahiyat fakültelerinin herhangi birini yüzde yüz başarılı bir şekilde bitirseniz de geleceğiniz nokta o fakültenin noktasıdır. O da alim noktası değildir. Bu konuda hiç umut var olmayın arkadaşlar. Özel çalışmak zorundasınız. Bu memlekette üç beş tane İslam aleminde de saygınlığı olan alim mevcut fakültelerde varsa bunlar her biri bir hoca efendinin dizinin dibinde yetişmiş insanlardırlar. Çoğu da İmam Hatip'i bile <coughs> dışarıdan okumuş insanlardır. Liseyi bile dışarıdan okumuş, sonradan fakültelere intisap etmiş kimselerdir sözü ettiği, sözünü ettiğim hoca efendiler. Çünkü fakülteler e, yani ünvan veren ama ilmi hazmettiremeyen kurumlardırlar. Bence sadece tıp fakülteleri bunun dışında istisna edilebilir. Tıp fakültesi büyük oranda mesleğini veriyor. Çünkü talebe bir seneden öbür seneye kadar tatbikat yapmak zorunda. İğne vurmak zorunda. Nispeten doktorluk öğreniyorlar. Onun dışında fakülteler özel gayret eden insanları yetiştirebiliyorlar. Gerisine diploma veriyorlar. Sizin bulunduğunuz fakültede şeriat bilen bir alim olmayı istemeniz yanlış. İsmine aldanıyorsunuz o fakültenin. Size o çanaklık yapacak, siz oradan kendinizi yetiştireceksiniz. Bir hoca efendinin himayesine girmeden alim yetiştim diyen çok zor. O ne olur? Belli bir düzeyde akademik çalışma yapmış olur. O kitabı tekrar eder durur şiir gibi. Tezinin alimi olur, İslam'ın alimi olamaz. Olmuyor. Olsun istiyorum ben de ama olmuyor. Bir cümle daha söyleyeyim. Umarım kızdırmış olmam seni. Son senelerde de ilahiyat fakültelerinin önemli bir bölümü başka fakültelere gidemeyen öğrencilerle dolu. Bunun da ne manaya geldiğini üç aşağı anlamışındır.
Konya'da e, ilahiyat talebelerinden altı yüz kadar bir bayana ders verirken e, biri dedi ki, siz dedi Antalya'da üç yüz tane kızım olsa onların hiçbirini ilahiyata göndermem demişsiniz dedi. Ne hakla böyle dediniz? Ondan vazgeçtim dedim. Düzelttiniz mi dedi. Yo, vazgeçtim dedim. dört yüze çıkardım o rakamı dedim. dört yüz kızım olsa bile birini göndermem ilahiyata dedim. Niye dedi? Bu salondan dolayı dedim. Çünkü salonda bırak ayrı ayrı oturmayı, bir koltuğu bir kız bir erkek paylaşacak şekilde oturuyorlardı önümde. İlahiyat Fakültesi talebeleri olarak. Ve oraya konuşmak için gittiğim notlarım vesairem her şeyden vazgeçtim. Ee, zevkim, huzurum dağıldı. Alabora beş on kelime konuşup çıktım salondan. Bir şey söyleyemedim. Çünkü yazıklar olsun size deyip çıkmam lazım. Onu da yapamadım. İstanbul'dan hususi o konuşmayı yapmak için gittim. Sadece kahroldum, geri geldim. Rakamı da dört yüze çıkardım. Ben gidince Konya'dan o fakültede yetkin bir hanımefendi bana mail gönderdi. Mailde dedi ki, çok ayıp ettiniz hocam, sizi dedi babaları gibi seviyordu o kızlar dedi, gönüllerini kırdınız dedi. Tebliğ böyle olmaz, bu yaptığınız ahlaka uygun değil filan bana nasihat etti. Orada dedi kendini İslam'a adamış kızlar vardı dedi. Ben de dedim ki hanımefendi, madem bayanları tanıyorsunuz lütfen bir anket yapın. Konya Tıp Fakültesine girme puanı kazandığı halde gitmeyen üç kız bulun. Ben gelip hepsinden özür dileyeceğim dedim. Hala cevap bekliyorum. Ben maili bu şekilde gönderdim. Yazışmalarımız hafızada var. Yani tıp fakültesine veya daha popüler bir fakülteye gidemeyenleri bir arada tutan bir çatıdan siz İmam Gazali beklememelisiniz. Ben bir şeyi anlayamıyorum. İlahiyat fakülteleri imam ve müftü yetiştiriyor. Ee, bu sene rakamlar biraz değişmiş. Ee, yakın, geçen iki bin on iki ve iki bin on üç yılında yirmiye yakın İlahiyat Fakültesine gittim konferans vermek için. Hep yüzde seksen civarında kızdı. Korkarım artık on sene sonra Diyanet mecburen imam, imam hatipler de öyle olduğu için imamları kızlardan tayin edecek herhalde.
Bir gayri tabiilik var ortada. Gayri tabiilik. Kızlarımız ilahiyat okumasın, şeriat öğrenmesin, haşa böyle bir şey demiyorum. Ama bu suyu yukarı akıtmaya çalışan anlayış batıl bir anlayıştır. Tabii bir eğitim yok ortada. Bunu vurguluyorum. Size tavsiyem kardeşler, bir hoca efendinin dizinin dibine çökün. Fakültede de eğitiminizi aksatmayın. Fakülteden yazmayı, araştırma yeteneğini, kabiliyet geliştirmeyi, çevre edinmeyi alın. Hoca efendiden de ilim alın. Geçen sene <clears throat> iki bin on üçün sezon başında bir fakülteden üç tane öğrenci beni ziyarete geldiler. Dediler ki hocam biz bu sene mezun oluyoruz. Ee, hangi imtihanlara girmemizi tavsiye ederseniz size sormaya geldik. Sizi çok örnek görüyoruz. Sizin gibi hoca nasıl oluruz filan dedi. Dedim önce benim gibi olmayın dedim. Ben varım. Benim sağlığımda benim borsamı düşürmeyin dedim. Benim gibi olmayın ama benden iyi olun. İkinci olarak da hangi imtihanlara girebilirsiniz dedim. Milli eğitime gireriz, Diyanete gireriz, işte yüksek lisansa kalırız filan bir şeyler saydılar. <clears throat> Dedim müsaade ederseniz siz de inşallah e, üzerinize ders çıkarırsınız bundan. Müsaade ederseniz dedim size bir üç soru soracağım dedim. Siz dört yıllık eğitim esnasında sabah namazına kalkmanın bu dinin ruhu olduğunu, sabah namazına kalkmadıkça Allah'ın rızasını kazanmanın mümkün olmadığını anlatan bir ders dinlediniz mi dedim. Birbirine baktılar, öyle bir ders hatırlamadılar. Dedim güzel. İki, bu ümmetin faizi haram kabul eden bir ümmet olduğunu, faizle savaşmadıkça dünyada ümmeti Muhammed'in dermanının gelmeyeceğini ve bizim ümmet olarak farkımızın ortaya çıkmayacağını, faizsiz bir lokma yememiz gerektiğini anlatan bir ders dinlediniz mi dedim. Biri dedi ki, tefsir dersinde dedi, e, tefsir hocası demişti ki, Seyyid Kutub'un faizle ilgili ayetleri tefsiri çok güzeldir, oradan okuyun demişti dedi. Yani siz ders yaptınız mı faiz nedir, nedir? Yok öyle bir şey hatırlamıyoruz dedi. Güzel. Üçüncüsü dedim, hocalardan biri camdan size fakültenin bahçesini gösterip, şu kızlı erkekli görüntü, kantindeki kızlı erkekli görüntü bizim İslam'ımıza ait görüntü değildir. Biz mahremiyet, namahremlik, har haremlik, selamlık bilen bir ümmetiz diyen oldu mu size dedim. Birbirine baktılar, güldüler. Hocalar böyle şeyler diyorlardı dediler. Ama ne diyorlardı dedim. Bir şeyler anlatıyorlardı. Yani hocalar da gülüyormuş bunların haline. Anladım ben. Dedim güzel kardeşlerim, siz İslam'ı bilmiyorsunuz.
Siz İslam'ın felsefesini öğrenmişsiniz. Kendisini öğrenmemişsiniz. Hiçbir şeyin felsefesi kendisi değildir. Salatalığın turşusu salatalık değildir. Turşusudur. Tuz gördüğü için de doğal değildir hiçbir zaman. Din felsefesi, din eğitim felsefesi, oruç felsefesi, din eğitim, din öğretim, namaz bilmem ne felsefesi dediği zaman tuza bandırılmış, tuzlanmış şeklidir o. Bunu tıp da yasaklar, zaten çok da yesen dilin damağın delinir. Orijinal, doğal bir salatalık, domates yememişsiniz siz. Size tavsiyem dedim, bir hoca efendinin dizinin dibinde bir sene her şeyinizi feda edin. Oturun, ilim öğrenin. Ondan sonra bir köye bekçi de olsanız siz ilminizi yayarsınız. Şu anda verecek bir şeyiniz yok sizin dedim. Maaş almanızı yarayıcı, sağlayacak bir diplomanız var. O da Allah katında değerli değil. Çok üzüldü arkadaşlar. Çıkarken bir tanesi dedi ki hocam bizi bir sene sonra bu da bir daha göreceksin burada dedi. Hayır dedim. Bu dediğimi bir sene sonra yapın. Neredeyseniz beni ayağınıza çağırın, geleceğim dedim. O zaman siz ayağına gelinecek insansınız dedim. Bir senenizi ilme verin. Sana gelelim dediler. Ben de öyle bir program yok dedim. Ben hoca değilim ben ama bende de olsa da öyle bir program yok. Başka birkaç isim verdim. Tavsiye ettim. Daha seneleri dolmadı. Bir sene sonra bekliyorum telefonlarını. Gideceğim. Neredeyseler ziyaretlerine gideceğim inşallah. Bir sene bir hoca efendinin dizinin dibinde ilim okudularsa. Yani arkadaşlar lanet etmeye hakkımız yok bizim. Laik bir ülkedeyiz. Dinle bin sene savaşacağım diye haykırabilecek insanların bulunduğu bir toplumdayız. Allah demek yasak değilse şükredeceğiz. Laik hilafetin yerine kurulmuş, İslam'ın sulandırılmışını kurmak için, oluşturmak için kurulmuş bir devletten Ebu Hanife kadar müçtehit yetiştir diye beklemek akılsızlıktır. Böyle bir hakkımız yok bizim. Ezanımız okunuyor, şükrederiz. Medresemizde kendimiz kurarız. Alimlerimizin kıymetini biliriz. Ama <clears throat> alimleri biz çürütür de, alim olmayanların dizinin dibinde alim diye oturursak, hadis-i şerif ne diyor? Hem kendileri sapar, dallu ve dallu, dallu ve dallu. Sapacaklar, saptıracaklar. Bile bile bu afete imza atmış oluyoruz. Umarım anladın sen arkadaşım. Evet, sorusu neydi? İlahiyatta bir buçuk senedir Arapça okuyorum. Hala ders kitaplarını da bitiremiyoruz. Ee, ama o ilahiyattaki teftişleri yapan eğitim sorumluları kitaplar bitti diye not almışlardır. Sen merak etme. Önemli olan da onlar zaten.